Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şey olacak. Babam bir tane koltuk yapıyor. Onun videosunu çekmek istedim. Babam şöyle tahtalardan terasımıza bir koltuk yapacak. Kesiyor. Hatta iki tane yapacak şöyle şu koltuklardan. Evet, izliyoruz. Baba, konuşmak istediğin bir şey var mı?
Şimdi taşıyıcıyı oluşturuyoruz. Karkası oluşturuyoruz.
Arkasını mı?
Karkas.
Karkas ne?
Taşıyıcısı yani. Onu oluşturuyoruz. İskelet zaten belli. İskelet diyelim biz ona.
İskeleti yani. Şey böyle. Hiçbir şey anlamadım.
İskelet oluşturuyoruz. Şunlar yamuk olması önemli değil. Altta kalıyor zaten bu. Müzik nerede?
Müziği açmayı unuttum.
Müziğimizi aç önce.
Evet, işlem devam ediyor. Evet arkadaşlar, müziğimizi de açtık. Babam müziksiz hiçbir iş yapmaz.
Ses ver biraz.
Evet, babam şimdi tahtaları zımparalıyor ama bayağı bir tahtanın talaşı döküldü. Müziğimiz de var. Zımpara zımpara zımpara. Kenarlara batmasın diye kenarlara ve köşeleri de batmasın diye köşelerini de zımparalıyoruz, değil mi baba?
Şimdi bak. Evet.
Evet arkadaşlar, bu birinci bölümümüz olacak bu işin. İkinci bölümde yani son halini atacağım ikinci videomda. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.